Rivayetimizin üçüncü kısmı içinde cünüp bulunan eve de melekler girmiyor. Ama bir evvelki hafta, iki evvelki hafta gördük ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazen gusletmesi gerektiği zaman abdest alıp uyuyor, guslü erteliyor. Yani cünüp iken abdest alıp uyuyor. E, o durumla bu rivayet birbiriyle çelişiyor mu? Buradaki cünüpten kasıt Allahu alem e, sürekli olarak cenabet gezmeyi, cünüp haldeyken gezmeyi alışkanlık haline getirmiş kimseler. Gusül abdesti almayı sürekli olarak erteleyen, bunu alışkanlık haline getirmiş kimseler için geçerli bu. Böyle söylersek arada bir tearruz, bir çatışma, çelişme kalmaz. Bu rivayet üzerinde söyleyeceklerimizi kapatmadan bir şey daha ekleyelim buraya. İmam Buhari ve Müslim'in sahihlerinde bu bağlamda geçen rivayetler var. İlgimi çekti. Buhari ve Müslim rivayetlerinde köpek ve resim geçiyor sadece. Yani içinde köpek ve resim bulunan eve melekler girmez. Vela cünüp kısmı yok Buhari ve Müslim'in rivayetlerinde. Ebu Davud, Nesai ve daha başkalarının rivayetlerinde bu kayıtta mevcut. Efendim, acaba Şeyheyn bu ziyadeyi acaba gayri sahih mi gördüler? Yoksa e, rivayet ikisi de iki farklı rivayet olarak geldi. Onlar onu tercih etti, diğerleri bunu tercih etti. Efendim, yahut Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu konudaki sözü farklı meclislerde efendim, farklı bağlamlarda sevk edilmiş bir söz. Birinde öyle dedi, birinde böyle dedi. Vallahu alem.